Önemli bir nokta, sedef romatizması olan bir hasta özürlük raporu alabilir mi? Gerçekten bu arzu etmediğimiz bir durum. Yani bir hastanın e, hastalığından dolayı özürlülüğe ulaşması, e, özürlü kalması ya da fonksiyonlarını özellikle eklemle ilgili e, bir takım e, e, günlük fonksiyonlarını yerine getirmemesi, getirememesi daha doğrusu arzu etmediğimiz bir durum. Bu belki hastalığın çok çok ağır seyretmesinden kaynaklanıyor. Belki hastanın geç tanı olmasından, tanı almasından ya da hastalık kontrol altına alacak doğru ilacı seçmemekten kaynaklanıyor olabiliyor. Ama şunu da kabul etmek lazım ki bir grup böyle hastamız var maalesef ve bu durumda sağlık kuruluna başvurdukları zaman aslında özürlük oranı doğrultusunda bir e, raporlama söz konusu olabiliyor. E, bu bunu iş, çalıştıkları yerde e, kullanabiliyor hastalarımız bir özürlük oranının ne olduğuna bağlı olarak, yüzdeliğine bağlı olarak ya da erken emeklilik ya da bir takım e, uygulamalardan faydalanmak için özürlük oranı, özürlük raporu söz konusu olabiliyor. Bununla ilgili e, sağlık kurulundan değerlendirme yapıldıktan sonra karşımıza gelebiliyor ve biz bu noktada hastanın özürlük oranına yönelik bir e, tasarrufta bulunabiliyoruz, bir saptamada bulunabiliyoruz.